Efendim Kanaltürk ekranlarına hoş geldiniz. Bakalım bugün nelere aldıracağız, nelere aldırmayacağız.
Deryanın Dünyası sağlık rehberiniz olmaya devam ediyor. Dr.Hüseyin Tırman gelecek. Ameliyatsız estetik uygulamalar mümkün müdür? Bu uygulamalar herkese yapılabilir mi? Sizler için açıklayacak.
Evet efendim, doktorumuz burada, geldiler. Hoş geldiniz Hüseyin Tırman, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Efendim medikal estetik uzmanı Dr.Hüseyin Tırman burada aramızda. Bugün çok güzel bir konumuz var. Ay tam benlik, tam benlik dermişim. <laughs> Ameliyatsız estetik uygulamalarından bahsedeceğiz. Serapcığım, çok güzel bir konu.
Ne güzel.
Hakikaten yaz da geliyor. Geç kaldık mı onu söyleyin.
Hayır.
Kalmadık mı?
Hayır. Yani hiçbir şey için geç değil zaten. Hani insanın ne kadar yaşayacağını baştan bilemediğimiz için her günümüzü yeni bir enerjiyle daha iyi görerek ya da daha iyi hissederek.
Ha, tabii canım. Hayır ya, yaza gitmek için yani geç kaldık mı demek istiyorum.
Hayır, yaz için de değil.
Çünkü diyorlar ki güneş...
Güneşe çıkılması bazen zararlı diyebiliyorlar.
Aynen, aynen.
Kimi uygulamalarda evet.
Hı hı.
Yani özellikle soyucu uygulamalar ve lazerler için doğru zaman değil ama diğer uygulamalar için böyle bir kısıtlama yok.
Çok güzel.
Evet, hemen geçeyim sorulara. Plastik cerrahide yapılan her şey ameliyatsız yapılabilir mi? Mesela burun estetiği.
Yapılabiliyor. Ama burada şunu çok iyi anlatmak lazım. Bizim işimiz insanları daha iyi hissedecekleri burunlara sahip. Burada belli sorunlar var. Mesela burnunuzda bir kambur var. Onu biz yok edebiliyoruz. Ya da burun ucunuzla ilgili sorunlar var. Yok edebiliyoruz. Ya da burnunuzun ucunun çok düşük olduğunu düşünün. Yok edebiliyoruz. Veya burun kanatlarınızın çok geniş olduğunu düşünün. Onu da tedavi edebiliyoruz. Ama bu her şey %100 anlamında almasak da %80'ine çözüm getirebiliyoruz.
Ben yanlış mı duyuyorum arkadaşlar? Yani ameliyatsız burun şeysi mi yapılıyor?
Şekillendirilebiliyor, evet.
Şekillendirilebiliyor. Yanlış duymuyorum ve ilk defa duyuyorum ben.
Bunlar bizim keşfettiğimiz uygulamalar değil. Dünyada medikal estetik alanında evet.
Hayır ben duymamıştım. Hakikaten bilmiyorum. İşte burada da konuşmamışız. Çok güzel bir şeyden bahsediyorsunuz. Her türlü burun bahsettiğiniz yöntemle düzeltilebilir mi?
Sadece dediğim gibi çok büyük, bizim özellikle terminolojide Yunan burnu diye geçen gerçekten çok büyük oranda olan burunlar haricinde geri kalanlarla ilgili çözümler üretebiliyoruz ameliyatsız kliniğimizde.
<laughs> Gerard DiCaprio'nunki gibi.
Süper. Mesela sarkık gıdı. <laughs> Yönetmenim sen çekme beni sakın gıdı mıdı falan çekeyim deme. Ya da yüz ovali ameliyatsız toplanabilir mi?
Elbette. Biraz daha da büyütebiliriz bu alanı. Göz kapaklarınıza, gözaltı torbalarınıza, belki işte biliyorsunuz dudaklarınıza ya da işte çok oval yüzlerde çene yaparak çeneye, gerdana, boyuna, dekolteye hatta ellere kadar birçok alanda cildi gençleştirerek hastalarımıza iyi yanıtlar verebiliriz.
Yani bunlar da oluyor diyorsunuz.
Tabii ki.
Evet, bu soruyu ben Kanaltürk'ten Derya falan televizyondan Merya için sormuş oldum. <laughs> Bu soruyu hakikaten önemli. Peki ameliyatsız olarak başka hangi alanlara müdahale edebiliyorsunuz?
Tersinden bakmak lazım. Biz hastalarımıza nerelerinden mutsuz olduklarını sorarak başlıyoruz zaten. Hani bizim işimiz herkese ideal ya da tek tip bir yüz yaratmak değil. Siz bana şikayetinizi anlattığınızda ben onunla ilgili bir çözüm üretebiliyor muyum ona bakıyoruz. Eğer öyleyse tabii ki uygulamalar başlıyor. Ve bu tersinden baktığımızda da asıl değerlendirme iyi bir analiz yapmak. Bana işte çok defalarca dudak yaptırdığını söyleyen bir hastam gelip dudaklarını gösterdiğinde aslında sorunun iki dudağının oranlarının eşit olmaması ya da alt dudağının küçük olmasını kendisine söylediğinde herhangi bir doktor arkadaşın da bu kusuru kolayca düzeltip hastayı çok daha mutlu edebileceğini görebilirsiniz. Bizim işimiz yüzün oranlarına göre, olması gerekene göre iyi bir analiz yapmak ve hastanın kusurunu düzeltip düzeltemediğimizi ondan sonra konuşmak.
Yani bunları hastayla tartışarak, konuşarak, anlaşarak şey yapıyorsunuz.
Birebir kalınca baş başa yapıyoruz tabii.
Hangi yaş aralığına bu işlemler yapılabilir?
Burada ihtiyaç çok önemli. Bir burun operasyonu geçirmiş hasta yanak çevresindeki dolgularını, yağlarını kaybettiği için buraya dolgu yaptırmak için bana 18 yaşında da gelebiliyor. Ya da siz kendinizi çok iyi hissettiğiniz için bana 75 yaşında da gelebilirsiniz. Onun için hani bu <laughs> bizim işimiz kriterleri toplamak değil.
Siz diyerek beni kastettiğiniz için teşekkür ederim doktor bey. Yani ben size 75'te gelmeyi hakikaten düşünebilirim diyorum. İşlemlerin kalıcılığından söz etmek istiyorum. Çok güzel şeylerden bahsediyorsunuz. Çünkü herkes ameliyatla bir şey yapmak istemeyebiliyor.
Aynen.
Çok çok iyi bir seçenek olmuş oluyor bu hastalar için.
Biraz çalışma biçimimizle ilgili anlatayım. Hani plastik cerrahide bile en iyi yüz germe operasyonu hastaya 5 seneden fazla gideceği taahhüt edilemez.
Evet, nasıl yapıyorsunuz?
Çünkü cildinizin yaşlanmasını kimse durduramaz. Bizim işimiz hani insanlara yarınla ilgili bilgiler vermek değil. Hani bu şu kadar süre gider, bu kadar süre gider diyebildiğimiz tek şey ürünlerin ömrüyle ilgili. Mesela botoksun ne kadar kaldığını biliyoruz. Ama onun dışında verdiğimiz, yaptığımız işlemlerin sonuçları Yine birkaç sene devamlılığı olacak şekilde sağlanmaya çalışıyor. Çünkü bunun için harcadığınız emeğe ve paraya değmesi gerekiyor.
Doğru söylüyorsunuz. Hakikaten öyle. Herkes yaptırabilir mi? Yapılabilir mi? Herkese yapılabilir mi bu uygulamalar?
Biz hastayı değerlendirdikten sonra eğer tıbben bir sakıncalı durumu yoksa hastanın veya uygulamadan beklentimizin karşılayacak kadar bir sonuç alacaksa tabii ki. Ama onu da dediğim gibi kişiye özel değerlendirmek gerekiyor.
Hakikaten şu burun konusuna bir daha dönmek istiyorum ki seyircilerimizin de çok ilgisini çektiğini düşünüyorum. Ameliyat olmadan düzgün bir buruna sahip nasıl olunabilir?
Şimdi elimizde az önceki soruya da paralel bir cevap gelecek. Elimizde kalıcı olmayan ürünler var. Kalıcı ürünleri insanlarda kullanmak istemiyoruz. Çünkü bugün çok masum birinin 10 sene sonra, 20 sene sonra belki hayatınıza geri kalan ömrünüzü bilemediğimiz için 50 sene, 70 sene ne kadar olduğunu bilmediğimiz bir yerde sorun yaratabilir diye biz geçici ürünler kullanmayı tercih ediyoruz. Bunların da ömürleri elimizdeki malzemeye göre 4 seneye kadar uzayabilir. Ama bunları uygularken ne yapıyoruz? Burnunuzda belli alanlarda yükseklikler, belli alanlarda çökmeler var. Doğru uygulamalar yapıldığında büyük bir burnu bile, çünkü derinliğini düşünün burnunuzun, kafatasında orta alan boş. Baskıyı güzel yapabilirseniz daha küçük bile algılatmanız mümkün. Alçak alanları da yükseltmeniz mümkün.
Yani bunu bir takım dolgularla, yükseltilerle mi yaptığınızı söylüyorsunuz?
Evet. Evet.
Ha, çok enteresan. Yani bir kesme biçme yok.
Hayır, hayır. Kesinlikle.
Herhangi bir dolguyla, mesela burnun burası çökük atıyorum.
Evet.
Orayı birazcık doldurarak bir şekil mi verdiriyorsunuz? Doğru mu anladım?
Aynen öyle. Yani olması gereken şekilde bir bozukluk varsa biz öncelikle sizin burnunuzu zaten iyi hale rehabilite etmeye çalışıyoruz.
Hı? Evet.
Yeni bir burun yaratılmıyor. Bir kere hasta o konuda yadırgamıyor çok fazla. İkincisi de mevcut olan kusurları örtmek o kadar da büyük sorunlar yaratmıyor. Tersine hasta benim burnumda mesela çoğu bir kemer var diye gelir. Kemerin
Kemere ne yapılabiliyor mesela?
çökük alanları yükseltebilirsiniz.
Aa, öyle bir oran.
Böylelikle